Reytingler, üstü açık arabalar ki biz buna camiada kabriyole deriz. Şişik gece kulübü hesapları, genç kızlarda mini etek, ip don. O ip donun arkasında elmas taş olursa o zaman çok seksi, çok makbul olur. Peki biz bu dünyaya ne deriz? Aslanım, biz bu dünyaya show business deriz. Kişisel sözümü tutmak için güvenilir bir insanım.
Bir insana iyi gelebilecek üç tane ses vardır. Birincisi su sesi.
La fışır fışır akıyor he.
İkincisi kadın sesi.
Yo ne tatlı bir şeymiş o ya.
Duydun mu la?
Duymam mı abi, o ses kaçar mı?
Üçüncü nedir oğlum?
Müzik.
Sen geçerken sahilden sessizce.
Mangır oğlum para lan. Nerede lan para?
Kör şeytan diyor, git ver doktora parasını, yaptır kendine ezel ameliyatını, sonra bul bunun sülalesini, sıradan pompayla.
Ben seni aldatsam beni affeder miydin?
Sevişmeyeceksek ben niye ödüyorum bu evin aidatını aşkım?
Nasıl bir mazeret bu Rıfat ya?
Ama seni parlatacağım. Eğer Tarkan'ı yaptıysam, Mariah Carey'i yaptıysam,
Ben ünlü olmak için geldim.
sana da aynımı yapacağım.
Bana hakaret et, küfret.
Kafana sıçayım diyorum, başka bir şey diyemem.
Aa bak bozuluyorum, giderim ha.
Ha sen aslan gibi delikanlısın, seni ben bozdum. Bugüne kadar olduğun nonoşluk, minnoşluğun tek sorumlusu ben Rıfat. Abicim bak bir tek bu iş değil ki, bu işin...
Anladım abi.
Evet, nerede?
Ney?
Para.
Ben 1976 yılında Türkiye Erkek Güzeli seçilmiştim.